Herkese merhaba, ben astrolog Maya Köseoğlu. Bu videoda size en sevdiğimiz retrolardan biri olan Venüs Retrosu'ndan bahsedeceğim. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Teşekkür ederim. Şimdi Venüs Retrosu'na geldiğimiz zaman yaklaşık olarak 18 ayda bir gerçekleşen Venüs Retrosu, evet Merkür Retrosu gibi ilişkilerle de ilgilidir ama Merkür Retrosu hem iletişim hem ilişkilerle ilgiliyken Venüs Retrosu doğrudan para ve ilişkilerle ilgilidir. Peki ikisinin birbirinden farkı ne? Merkür Retrosu'nda eksler size gelir, Venüs Retrosu'nda siz ekslere gidersiniz. Ne ekslere gidin ne eksler size gelsin ki 23 Temmuz'da 4 Eylül arasındaki Venüs Retrosu'nda 26 Ağustos itibariyle Merkür Retrosu eşlik etmeye başlayacak. O yüzden çok önemli bir döngü. Çünkü burada ne ex'ten next olur ne next'ten ex olur. Gelen de duble duble gelir. Hepsini duble duble geri gönderin. Yani aslında kendi hayatınızın değerini elinize alın lütfen. Çünkü Venüs Retrosu aslında bunu simgelemektedir. Geriye dönüp baktığımızda Venüs Retrosu'nun Aslan Burcu yolculuğuna açıkçası Ağustos Eylül 1983, 91, 2007 ve 2015'i görmekteyiz aslında en son. Hayatınızda 2015 Ağustos'unda ne olduğunu hatırlıyorsanız yaklaşık olarak bunun bir benzerini yaşayacağız. O yüzden de çok önemli bir Venüs Retrosu'dur. Venüs nedir bizim hayatımıza baktığımız zaman? Tabii ki de değer duygusu, aşk, sevgi, ilişkiler, aynı zamanda parayı yönetmektedir. O yüzden de burada para kayıpları, finansal kayıplar olabilir. Aynı zamanda kendimizi değersiz hissedebiliriz. Öz değer duygumuz eksik olabilir. Sevgi, aşk ve ilişkilerde sorunlar yaşayabiliriz. Boşanma haberleri artabilir ki biz Venüs Retrosu'nun to do list ya da don't list dediğimiz, mutlaka yap ya da yapma dediğimiz listeleri vardır. Buranın en başında zaten dediğim gibi ekslere dönüş yok. Ekslere kapınızı bir kapatın, bir gönderin onları. Ama sonrasında asla evlenmeyin. Boşanırsınız. Bu döngüde 23 Temmuz'la aynı zamanda 4 Eylül arasında düğünü olan bir arkadaşınız varsa gidiyorsanız lütfen altın takmayın. Boşanacaklar, altına yazık olacak. Siz o altını alıp kendiniz için yatırım yapın. Venüs Retrosu sonrasında daha çok değerlenecek bir altın var sonuç itibariyle Eylül ayı itibariyle. O yüzden bütün yatırımlarınızı kendinize yapmanızı önermekteyim ben. Bunun dışında Venüs Retrosu'na baktığımız zaman Venüs Retrosu'nun geri hareketinden dediğim gibi aşk ve parayla ilgili sorunlar durgunlaşabilir. Aynı zamanda ilişkinizde gerçekten çıkmaza girmiş gibi görünebilir. Eğer ki düzenli giden bir ilişkiniz varsa açıkçası bu 2 ay boyunca Temmuz ve Ağustos döngüsünde, 22 Temmuz'la 4 Eylül döngüsünde ilişkinizdeki kavgalara çok takılmayın. Çünkü burada biten bitişler keskin olur ve çok üzücü olur. Yani aslında burada bitişler yanlıştır. Bitirmeyin ama başlatmayın da lütfen. Çünkü Venüs'ünüz retro değil. Birazcık daha dikkatli olmanız gerekiyor. Bir de 2015'te başınıza ne geldi? Gerçekten Ağustos ayında bir kontrol edin. Ya bunun ödülünü alırsınız hak ettiyseniz ya da bunun cezasını alırsınız. Aynı şekilde aynı döngü devam eder. Siz O dersi aldınız mı 2015'te? Buna bakmak gerekiyor. Aynı döngü fraktal şekilde geri geliyor çünkü. Venüs Retrosu ile ilgili ben saatlerce konuşabilirim. Günlerce anlatabilirim. Çok severim çünkü Venüs Retrosu ki Venüs'ü zaten çok seviyorum. Parayla ilgili bir gezegen olduğu için çok severim. Ve ben aslında her zaman söylediğim gibi Theta Healing ya da Access Bars ile ilgili çalışma astroloji burada birleştiriyorum. Şimdi Venüs Retrosu öz değer duygumuzu ve sevgi duygumuzu etkileyeceği için ben her zaman bu döngüde iki tane şeye dikkat ederim ki evet, Batı astrolojisinde Venüs Aslan Burcu Retrosu'na devam ederken Hint astrolojisinde Sideral Zodyak'ta Aslan Burcu'ndan Yengece geçecek. Bu da hem kalp çakramızı hem de mide çakramızı göstermektedir. Bütün meditasyonları bunun üzerine yapacağız yaz boyunca. Bu çok önemlidir. O yüzden de birazcık dikkat etmeniz gerekmektedir. Koşulsuz sevgi hepimiz aslında içinde en fazla olması gereken şey olacaktır. Ve ben burada açıkçası bol bol his yüklemesini önermekteyim herkese. Daha doğrusu sevilmenin, değer görmenin nasıl bir his olduğunu bilmek ister misiniz? Bu hissi evet dediğiniz zaman ben de size yükleyeyim. Her zaman meditasyonlarınızda pembe bir ışık hayal edip kalp çakrası ile mide çakrası arasında mutlaka pembe ışığı büyütün. Bu çok önemli bir şeydir. 2 ay boyunca bunu mutlaka dikkat etmenizi önermekteyim. Venüs retro döneminin taşlarına baktığımız zaman tabii ki de en değerli taşı pırlanta. Bu çok güzel bir şey. Pırlantayı çok seviyoruz fakat yaz dönemi denizde, havuzda pırlantanızı kaybetmeyin, dikkatli olun. Onun dışında pembe kuvarsı da önermekteyim. Venüs retrosu finansal kayıplarla da ilgili olduğu için bu döngüde özellikle finansal kayıpları önlemek için akik ve sitrin taşını kullanmanızı tavsiye etmekteyim. Aynı zamanda Venüs retrosu kadın güzelliğiyle ilgili olduğu için de kehribar ve opal kullanabilirsiniz yaz dönemi boyunca. Bu size hepinize iyi gelecektir. Venüs Retrosu'nun dediğim gibi aslında 5 Haziran'da başlayan bir gölge dönemi var. 23 Temmuz itibariyle geri gidecek. 4 Eylül'de bitecek fakat 4 Eylül'de bittiği zaman kurtulmuyoruz. Bunun tekrar bir gölge dönemi var. Biz buna giriş, gelişme ve sonuç deriz. Aslında 5 Haziran 23 Temmuz döngüsünde hayatınızda ne oluyorsa bu bir başlangıçtır. 23 Temmuz'da 4 Eylül döngüsünde bunun gelişmesini yaşarsınız. 4 Eylül'den de 8 Ekim'e kadar da bunu sonuçlandırırsınız. Yani bu Venüs Retrosu döngüsündeki sorunu çözmezseniz retro bitiminde gölge döngüsünde bu sorun mutlaka sizin hayatınıza çift katlı gelir ya da siz bu sorunu çözdüyseniz bu sorun size artı bir şekilde gelir, sorun olmaktan çıkar, size bir başarılı bir ödül olarak gelir. Bu döngüye biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Peki to do ya da don't list nedir? Venüs Retrosu'nun en değerli listelerinden bir tanesi. Zaten don't list belli. Evlenme, biriyle çıkma, parana sahip çık, kendi değerini bil, estetik ameliyat asla olma. %1100 olma. Dur dur, stop. Bu çok önemli bir şey. Do list nedir peki? Yani neler yaparız biz Venüs Retrosu'nda? Değerdir. Değerli hissetmek gerekiyor. O yüzden Venüs'ü güzelleştirmenin en güzel yanı sanat. İsterseniz fotoğraf sanatı, isterseniz resim sanatı, isterseniz heykeltıraş sanatı, isterseniz taş boyama, isterseniz de el işiyle ilgili mutlaka bir sanatla ilgilenin. Önümüzdeki 2 ay boyunca Venüs Retrosu'nu hepimiz için en verimli hale getirecek olan şey açıkçası sanattır. Peki Venüs Retrosu'nu baktığımız zaman esmaları ve mantralarını da sormaktayız. Aslında Venüs Hintçe Shukla demek olduğu için Om Shukla Namaha Venüs'ün mantrasıdır. Ve bu retro döngüsünde 23 Temmuz'da 4 Eylül döngüsünde bol bol Ya Vedud ve Ya Gani Ya Rezzak okuyabilirsiniz. İstediğiniz kadar okuyabilirsiniz. Benim size tavsiyem bu yönde olacaktır. Venüs Retrosu'nun bunun dışında sağlık alanına baktığımız zaman Aslan Burcu'na bir Venüs Retrosu. Sağlıkta o kadar etken ki zaten Venüs kendisi cildi gösterdiği için öncelikle cildinize dikkat edin. Yaz dönemi cilt kanseri riskini çok fazla yükseltir. O yüzden de yüksek faktörlü güneş kremi kullanmanızı ben özellikle tavsiye etmekteyim. Aynı zamanda Venüs E vitamini ve B3 vitamini göstermektedir. Bu da zaten cilt vitaminleridir. O yüzden B3 ve E vitamini olan gıdaları mutlaka hayatınızda bulundurun diyorum ki zaten bu gıdaları da hem sosyal medyada da bulabilirsiniz hem internet üzerinde de bulabilirsiniz ama B3 vitaminin en güzel, en doğal bulabileceğiniz şeylerden bir tanesi kırmızı ettir. Venüs döngüsünde tavsiye edebileceğim bir şeydir. Aynı zamanda avokadodur. Bunları hayatınızda sağlık açısından da zaten tavsiye edebilirim ama doktorunuza sorun. Tabii ki de bazı insanların etle ilgili sorunları olabilir. Et yememeleri gerekebilir. Ona mutlaka ki dikkat etmenizi önermekteyim ki Aslan Burcu'ndaki Venüs retrosu Aslan Burcu kalp bölgesini de gösterdiği için omurga ağrısına, sırt ağrısına ve kalp çarpıntısına ve yüksek tansiyona sebep olabilir. Mutlaka ki bu döngüde yaz dönemi olduğu için bol bol su için ve mutlaka kontrollerinizi yaptırmanızı önermekteyim ki Venüs zührevi hastalıkları da gösterdiği için yazın tatil yerleri çok kalabalık. Zührevi hastalıklara dikkat çekin. Özellikle bu Venüs retrosu döngüsünde açıkçası ülkemizde de zührevi hastalıklara dikkat çekilecek. Bakanlığımız birçok karar alabilir bu yönde. O yüzden Venüs retrosu döngüsünde zührevi hastalıklara çok dikkat etmenizi önermekteyim. Bunun dışında Venüs retrosu burçlara ne getirecek değil mi? En önemli şeylerden bir tanesi. Aslında burçlara geçmeden önce paraya ne getirecek ona baksak. Temmuz-Ağustos döngüsünde. Venüs Aslan Burcu retrosu altın simgeler. Bu bir yatırım tavsiyesi değil, astrolojik öngörüdür. Venüs Aslan Burcu retrosunda altın fırlayacak mı? Hayır. Tabii ki uçacak bir hali yok. Fakat retro bitiminden sonra altın yukarı yönlü hareket edebilir. Buna göre dikkat etmenizi önermekteyim. 4 Eylül'den sonraki retro bitiminden sonra Merkür retrosu devam edeceği için 18 Eylül'e kadar altın dalgalı bir şekilde devam etse de Merkür retrosu bitimiyle birlikte yine yukarı yönlü hareket edebilir. Bu döngülere birazcık dikkat etmenizi önermekteyim ki Ağustos ayının ortasına doğru kriptolarda hareketlilik olacaktır. Venüs aynı zamanda Bitcoin'i de çok hızlı hareket ettirdiği için bu döngüde özellikle retro döngüsü yaklaşık olarak bir 45 gün süreci için Ağustos'un ortasına doğru da kriptoya birazcık daha dikkat çekmektedir. Ama Venüs retrosunun ve Venüs'ün en büyük simgelediği ürünlerden bir tanesi bakır ve alüminyumdur. O yüzden de bakır ve alüminyum tarafına daha fazla dikkat etmenizi ben tavsiye etmekteyim. Bunun dışında Venüs Retrosu'nun burçlara etkisine geldiğimiz zaman Venüs'ünüz retro ise çok şanslısınız. Kendi haritanızda Venüs'ünüz retro ise çok şanslısınız ki böyle bakın. Tam tersi olur olaylar. O yüzden birazcık daha şanslı bir döngüye girersiniz. Koç burcuna baktığım zaman eğer Venüs'ünüz retro ise çok güzel bir aşk gelir ama Venüs retro değilse eski aşkınız gelebilir ya da siz eski aşkınıza gidebilirsiniz. Ve zaten bu da aslında bitmiş olan ve sürdürülmemesi gereken bir aşk olduğu için zaman kaybı olur. O yüzden Venüs retrosu döngüsüne dikkat etmenizi önermekteyim Koç burçları. Boğa burcuna geldiğimiz zaman aile ve evi göstermektedir. Eğer Venüs'ünüz retrosu, evet aile ilişkiniz daha derinleşir, daha güzelleşir. Fakat Venüs'ünüz retro değilse sevgili boğalar, bu noktada artık aileden sevgi görmekle ilgili, değer duygusuyla ilgili sorunlar yaşarsınız. Yani annem beni seviyor, sevmiyor, babam beni seviyor, sevmiyor ya da çocuğumla iletişim kuramıyorum ya da eşimle sevgi konusunda sorunlar yaşıyorum olayına gelebilirsiniz. Aynı zamanda ev olduğu için ev dekorasyonuyla ilgili değişimler yapmayı isteyebilirsiniz. Ama dediğim gibi Venüs'ün retrosu bu değişimleri yapabilirsiniz. Fakat değilse lütfen bulaşmayın. Retro bittikten sonra ben aldığım bu evdeki koltuğu beğenmedim, örnek veriyorum bu vazoyu beğenmedim diye pişman olursunuz. İkizler Burcu'nun iletişim evinde gerçekleşecek olan Venüs Retrosu onlara sosyal medyada ve eğer Venüs Retro'ysa büyük bir başarı getirecektir. Aynı zamanda seyahat alanlarında da hareketlilik olacaktır. Fakat Venüs Retro değilse iletişime dikkat etsinler. Eski aşkları arayabilir ya da onlar içlerinden eski aşklarını aramak isteyebilirler. Aramayın. Hiç kimseyi aramayın. Burada biraz bekleyin. Bir 45 gün lütfen tatile çıkın. İkizler Burcu'sunuz, eğlenin. Gidin sosyal medya hesaplarınızda çeşitli çeşitli videolar çekin. Daha eğlenceli bir vakit geçin. Ben çok yalnızım, hadi bir eskiye döneyim sakın demeyin. Bir bekleyin. Burada çok önemli bir şey var çünkü. Venüs retro. Yengeç Burcu'na geldiğimiz zaman Yengeç Burcu'nun para evinde gerçekleşecek olan Venüs retrosu. Para zaten Venüs isim geliyor. Eğer ki zaten Venüs retro değilse para kayıpları söz konusu olabilir. O yüzden de Ağustos ayı içerisinde paralarına sahip çıksınlar ve mevcut paralarını, yatırımlarını korusunlar sevgili yengeçler. Ama Venüs retro ise tabii ki de paraya para katacaklardır. Artık paraya para demezler. Kripto mu derler, altın mı derler, dolar mı derler bilemiyorum. Aslan Burcu'na geldiğimiz zaman zaten Aslan Burcu'nun kendi evinde gerçekleşecek olan bu Venüs retrosu öncelikle kendi imajlarını etkileyecektir. Sevgili aslanlar, dış görünüşünüze çok önem veriyorsunuz. Evet, ama Venüs Retrosu'nda estetik yok. Hayır. Ama bu döngüde evliliğinizle ilgili ya da ilişkinizle ilgili sorunlar yaşayabilirsiniz. Ama Venüs'ünüz retro ise tabii ki de bunun tam tersi olur. Yani evlilikte sorun varsa düzelir. Bilginiz olsun. Bu çok önemlidir. Başak Burcu'nun 12. evinde gerçekleşecek olan bu Venüs Retrosu. 12. evdeki bir Venüs Retrosu. Gizli aşklar. Eski ve gizli aşklar. Hayatınıza geri gelebilir sevgili Başaklar. Biraz daha dikkatli olmanız gerekiyor ki zaten 23 Temmuz'da başlayacak olan Venüs Retrosu'na 26 Ağustos'ta dediğim gibi Merkür Retrosu da eşlik edeceği için Başak Burcu'ndan Aslan Burcu'na doğru gerçekten eski aşklar kapınıza dizilir. Artık onu mu seçersiniz, bunu mu seçersiniz, hiçbirini seçmeyin. Kapatın kapınızı. Siz de oturup böyle evde sakin sakin dinlenin. Sonbahar için açıkçası bu döngüde planlar yapın. Nereye gidebilirsiniz, yeni neler alabilirsiniz. Bırakın eski aşkları biraz, durun. Herkese aşkı yasaklıyorum ben nedense yaz döneminde. Bütün burçlara aşkı yasakladım. Bu kadar basit, bitti. Teraziye geldiğimiz zaman sevgili teraziler, sizin açıkçası sosyal evinde gerçekleşecek olan bu Venüs Retrosu 45 gün sürecek. Eski arkadaşlarınız geri gelebilir. Evet. Aynı zamanda yepyeni bir sosyal çevreye girebilirsiniz. Fakat bu sosyal çevre kalıcı olmaz. 2015'in Ağustos ayında neler yaşadıysanız hatırlarsanız eğer arkadaşlıklarla ilgili bunun bir benzeri yaşanacaktır. O yüzden bu döngüye birazcık dikkat etmenizi önermekteyim. Akrep Burcu için Venüs Retrosu en zor döngülerden biri olacaktır Venüs Retrosu. Eğer ki zaten Venüs Retroysa korkmasın ama değilse kariyer alanında zorluklar çıkaracaktır. Ani kariyer değişimleri, aniden işlerini bırakmak hayatlarında olabilir. O yüzden daha dikkatli olmaları gerekiyor bu Venüs Retrosu döngüsünde. Aynı zamanda anne babanın sağlığına dikkat etmeleri gerekiyor sevgili akrepler. Yay burcunun 9. evinde, yurt dışı ve uzun seyahatler evinde gerçekleşecek olan Venüs Retrosu. Zaten gezmeyi çok seviyorsunuz ama 9. ev seyahat evi olduğu için Venüs'ünüz retro değilse birazcık seyahatlere de dikkat edin ve mutlaka şöyle bir olay vardır. Yabancı aşk getirir 9. ev çünkü yurt dışı bağlantılı aşklar gelir ama bu yaz aşkıdır, geçici olur, kalıcı olmaz ama şanslısınız tabii ki de yaz dönemi ülkemiz zaten fazla fazla yabancılarla dolu. Tabii ki de bir aşk gelir ama kalıcı bir aşk olmayacaktır. Bilginiz olsun fakat gelen aşkın isterseniz 2 ay boyunca tadını çıkartabilirsiniz. Ve aynı zamanda yurt dışına seyahat etmek istiyorsanız da uzun yolculuklardan kaçınmanızı önermekteyim. Yeni bir eğitime başlamayın. Başladığınız bu eğitim kalıcı da olmayacaktır. Oğlak Burcu'na Venüs'ün etkisi ise hangi mirası, başkasının hangi parayı, hangi nafakayı alamadı sevgili oğlaklar? Çok çalışıyorsunuz ama siz hak ettiğiniz parayı alın artık. Başkalarından gelen para evinde gerçekleşecek olan Venüs Retrosu aslında size Venüs'ünüz retrosu ters etki yapar. O parayı hak edişi alırsınız ama retro değilse hem miras hem mahkeme konularında sorunlar çıkabilir hem de vergi konularında sorunlar çıkabilir sevgili oğlaklar. 45 gün boyunca daha dikkatli olmanızı önermekteyim. Ve Venüs Retrosu'nun en tepeden vurduğu burç. Tabii ki de Kova Burcu karşısından geçiyor. Evliyseniz evliliğinizde sorunlar yaşanır. Eğer Venüs'ünüz retro değilse. Eğer Venüs'ünüz retro ise tabii ki de bunu birazcık daha tolere edebilirsiniz. Ortaklık bitebilir. Aynı zamanda dediğim gibi açık düşman evidir. Kadınlardan açık düşmanlık görebilirsiniz. Venüs Retrosu döngüsünde daha dikkatli olmanızı önermekteyim. Venüs Retrosu'nun en çok zorladığı ikinci burç sizsiniz. İlk baktığım zaman Akrep Burcu, Boğa Burcu ve Kova Burcu'nu görmekteyim. Tabii ki de Aslan Burcu'nun kendi evinde gerçekleşiyor. Fakat tam karşıdan görmesi bir Venüs Retrosu'nun daha tehlikeli. Doğrudan olay karşıdan direkt size çarpıyor bu noktada. Birazcık daha dikkatli olmanız gerekmektedir.
Balık burcunun sağlık evinde gerçekleşecek olan bir Venüs Retrosu var. Estetik yaptırmak istersiniz. Sizi çok dürter. Asla. Venüs dürtüseldir. Birazcık sakin kalmanızı tavsiye ederim. Ben Balık burcu olarak son 2 senenin en şanslı burcusunuz ama bu Venüs Retrosu size çok yaramaz. Sağlığınıza dikkat edin. Özellikle ve özellikle Aslan Burcu Venüs arketipi birleştiği zaman kalp damar sağlığı, cilt sağlığı bu döngüde çok önemlidir. Sevgili balıklar, Venüs Retrosu döngüsünde mutlaka ki Venüs'ünüz retrodaysa sağlığınıza dikkat edin. Aynı zamanda burası evcil hayvan evidir. Evinizdeki Venüs'te kedileri gösterir. Sevgili balık burçları, kedilerinize dikkat edin. Mutlaka sağlık kontrollerini yaptırın. Venüs Retrosu enteresandır. Gökyüzünde bir harmonik olarak Venüs Retrosu gerçekleşir ve çok güzel bir Davut yıldızı çizer aslında Venüs Retrosu. Ve dediğim gibi hepimizin değer duygusu ve sevgi duygusunu tetikleyecektir burada. Benim size tavsiyem bu Venüs Retrosu döngüsünde yatırımlarınızı daha dikkatli yapmanız ve kendinize koşulsuz sevgi göndermeniz her zaman. Bu en önemli şeydir. Şimdilik hoşça kalın.